Merhaba arkadaşlar. Şimdi YouTube'dan MP4 indirmek için size anlatacağım uygulamalar. Chrome tarayıcımızı açtık. Siz farklı tarayıcıda kullanabilirsiniz. Arama kısmına ekranda yazılanı görüyorsunuz. Başına M nokta koyup youtube.com yazıyoruz. Tarayıcıdan açıyoruz YouTube'u böylece. Git diyelim. Sayfamız açıldı. <clears throat> Çok pardon. Arsız Gönüllü seçelim. Diyelim ki başlattık. Şimdi reklama geçsin. Atla diyorum.
Ben mesela uçarım mesela, yerlere göklere sığamıyorum.
Sesimizi kısalım. Açtık mı şarkımızı?
Mesela
Şarkımızı açtık. Burada arama kısmını düzenle diyoruz. Buradan en başına geliyoruz. YouTube yazan kısmın Y'den önce M nokta SS yapıyoruz bunu sadece. Zaten altta çıktı bakın. Git diyorum. Bu sayfa açılıyor. Doğru mudur? Hatta bu sayfayı yeni sekmede açalım. Şöyle bunu kopyalayayım. Tekrar tekrar uğraşmayalım. Buna geri gidelim. Şu an biraz önceki YouTube yerini açtık. Buraya sekme diyorum. Kopyaladığım SS kısımlı olan sayfayı açıyorum. Siz tek tek de ya da istediğiniz YouTube üzerinden izlerken beğendiniz. Yukarıya SS yazıp girdiniz, direkt indirebilirsiniz. Ben tarayıcıda açtım çünkü sürekli birkaç tane indirmek istiyorum. Onu gösteriyorum. Şöyle şunu yukarı alalım. Bakın burada. Hatta buraya da atmış bir tane. Buna gerek yok, silelim. Bunun da gerek yok. SS kısımlı alt sağda. Diğeri de normal YouTube'umuz. Doğru mudur? Buradakini kopyalıyoruz. SS olmayan normal YouTube kopyaladık.
Diğerine geliyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Kırmızı oka basıyoruz. Git diyoruz. Şimdi bazı arkadaşlar, yani bu videodan birçok var ama bazı kullanan kişiler farklı uygulamalara yönlendiriyor dedi. Evet doğru ama şöyle, onu anlatacağım şimdi. Burada mesela 480 diyelim. 720 indiriyor mu bilmiyorum. 480 dedik. Bakın şu an reklama atsaydı bizi ne yapacaktık? Geri diyecektik aşağıdan. Bakın telefonun en sağ alt kısmında geri, yani bir geri gel diyecektik. Tekrar girecektik. Şu an mesela videonuzu indirmeye hazır dedi. İndir dedik. SD kartı atıyorum ben. At dedik. Dosya indiriliyor dedi. Biraz uzun uzun anlatıyorum. Ben de çok eskiden kullanıyordum. Şu an ihtiyacım olduğu için hatırlamak için hatta internetten videolara baktım. Videoların altına da yorumları okudum. Yorumları okurken de fark ettim. Bazıları yapamamış arkadaşlar. Detaylı olsun diye anlattım. Şu an açayım.
Ben mesela uçarım mesela, yerlere göklere sığamıyorum.
İndirdiğim halini açtım şu an size. Telefonun üzerinden. Şimdi geri gidelim. Başka bir tane deneyeyim. Size reklamı göstereceğim. Asıl amacım o. Tekrar YouTube'a geri döndük arkadaşlar. Başka bir video. Mesela ben böyleyimi açalım. Video klip indirmeyi deneyelim.
Aksiyona hazır mısın? Hazırlan ve ekibe katıl. Yeni özelleştirilebilir Loadout serisi Shadow Speed.
Reklamı, bu reklamdan bahsetmiyorum bu arada. Bunu atlıyoruz. Çok özür dilerim. Şimdi ne yapıyoruz? Ne demiştik? Önce sayfayı kopyalıyoruz. Sonra diğer uygulamamıza geçiriyoruz. Kopyaladığımız kısmı buraya yapıştırıyoruz. Bakın şöyle başa da döneyim. YouTube'dan kopyaladığımız sekme.
Şu an videomuzu aşağıya 420 şey pardon 720 480p olarak 1080p'yi denemedim. Farklı bir uygulamaya, reklama yönlendiriyor olabilir. Deneyelim. Beraber deneyelim, görelim. Ha, bunu da uygulamaya yönlendiriyor. Mesela bu reklam almış. Uygulamanın reklamını yapıyor. Ücretlidir büyük ihtimalle uygulama. Şimdi 720'yi deneyeyim ben. 720'yi direkt yaptı bakın. Reklamı atsaydı yine geri yapacaktık. Ya da çarpısı çıkarsa çarpıdan kapatacaktık. İndir dedim. İndirdim. Yani indiriyor şu anda. Şu an telefonun üst kısmından indiriyor bakın. Yani indirmesi bitene kadar ben kapatmıyorum burayı. Kapatsam belki olur. Hatta deneyelim. Kapattım. Evet, o indirmeye devam ediyor şu anda gördüğünüz gibi. Tekrar dönüyorum. Yani sevdiğim şarkılara bakıyorum. Onlardan indireyim. Serdar'dan Mikrop açalım. Evet, mikrobumuzu severiz. Şimdi klibimiz başladı mı? Başladı. Ne yapıyoruz? Yukarıdan burayı kopyalıyoruz. Dönüyoruz. Diğer uygulamamıza geçiyoruz. Burayı siliyoruz. Buraya yapıştırdık. MP4 olarak indir diyoruz. Hiç reklam çıkmadı. Reklam gelmiş olsaydı sayfayı bir geri yapıyoruz. Tekrar indir diyoruz. Tekrar reklam çıkar. Yani ilk girdiğinizde bir iki kere reklam çıkabilir. Geri ve ileri yaparak reklamı geçtiğiniz zaman artık reklam sunmuyor zaten sayfa. Yani birkaç tane reklam almış. Daha fazla reklam alırsa ileride reklama geçti, geri diyoruz. Reklama geçti, geri diyoruz. 3-4 tane sonra devamlı indirmeye başlıyor.
Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın arkadaşlar derler ya, biz de amatör amatör başlıyoruz böyle ama bilgi amaçlı paylaşıyorum. Teşekkür ederim.